Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Ee, güzel bir açılım yapacağım sizler için. Kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel açılımlarda tabii ki yapıyorum. Ee, artık WhatsApp üzerinden yapmaktayım. Açıklama kısmında WhatsApp linkimi bıraktım, Instagram linkimi bıraktım. Oradan mutlaka ulaşım sağlayabilirsiniz benimle. Evet. Dileğinizi tutun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Güzel ve pozitif olan her şeyi alabilirsiniz. Alın ve kabul edin güzel dostlarım. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet, tertemiz, çok ferahlı ama dışarıya da akıttığın gözyaşlarınız var maalesef ki. Evet, devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, sıkıntılarınızı bir kenarıya vermiş durumdasınız ama S harfinde bir insana, e, şu anda Ş oldu arkadaşlar. Ş harfindeki bir insana ismin içerisinde ya da soy isminde olabilir. Çok fazla bir sıkıntı yapabiliyorsunuz maalesef, e, onu söylemek istiyorum. Ve bu insandan dolayı e, psikolojiniz biraz böyle düşmüş olarak görüyorum. Yıldızınız düşmüş. Ve şu aralar e, sağlık problemleriyle karşılaşabilirsiniz. Gayet normaldir. E, bu da neden kaynaklanıyor? Tabii ki de dolunaydan kaynaklanıyor sevgili dostlarım. Toprak olan, e, grubu toprak olan tüm dostlarıma, burcu, e, burcumdan kaynaklı grubu toprak olan tüm dostlarım sağlık problemleriyle karşılaşabilirler. E, lütfen dikkat etmenizi öneriyorum sizlere. Evet, devam ettiğimde ise e, şurada bir kişi görebiliyorum ben. Ve bu insan ciddi anlamda sizlere maddi ve manevi olarak zararlara uğratmış olan bir kişi. Ve bu insanın maddi ve manevi zararları maalesef ki e, sizde aslında bir güven duygusu, güvensizlik oluşturmuş. Yani güvensizlik olduğu için de e, kimseye güvenmemeye başlamışsınız ciddi anlamda. Yani sizin geleceğinizle oynamış olan bir insan var maalesef ki. Devam ettiğimde ise bir yol görebiliyorum. E, bu yol ciddi anlamda sizin rahata kavuşturacak, sizi rahata kavuşturacak ve bazı sıkıntılarınızı gidermenizde yardımcı olacak bir yol olacak. Fakat bu yola gitsem mi gitmesem mi acaba gibilerinden de çok fazla soru işaretleriniz var.
Evet, düşünce yaptığınız bazı konularla alakalı gelgitler yaşamaktasınız. Yani e, düşünce yaptığınız bazı konularla alakalı gelgit nedir? Arkadaşlar şimdi e, bir iş yeri açmak istiyorsunuz fakat e, kafanızda da kocaman bir soru işareti var. Ve bu soru işaretlerini gidermeniz gerekiyor aslında. E, oturup düşünce yapmanız gerekiyor. Kendi kendinize düşünceler yapmanız gerekiyor. Ve bu düşüncelerden sonra da sağlıklı bir karar vermeniz gerekiyor. Yani şu anda sağlıklı bir karar verecek e, o aşamada değilsiniz maalesef ki. Bir tembellik dönemine ruhen, <clears throat> bedenen, e, kalben tembellik dönemine girmiş bulunmaktasınız. Ve bir yeri, e, bir iş yeri açarsanız ise e, o iş yerine kendinizi veremeyeceksiniz. Şu anda hiçbir konuya kendinizi tam tamına veremediğinizi görebiliyorum. Çünkü dediğim gibi bir tembellik dönemine girmişsiniz. O da e, sizin <clears throat> maneviyatla alakalı olan sıkıntılarınızdan kaynaklıdır demek istiyorum. Çok fazla sevmişsiniz, çok fazla değer vermişsiniz. Evet, e, yeri gelmiş gülmüş, yeri gelmiş, gelmiş ise ağlamışsınız bu kişi için. Ama e, hüsrana uğratmış olan bir insan olarak görebiliyorum kendisini. Çok fazla bir hüsran var e, bu işin içerisinde. Evet, çok fazla güvenmişsiniz, çok fazla değer vermişsiniz. En önemlisi de değer vermişsiniz arkadaşlar. Ve bu değerinizin de karşılığını maalesef ki alamamışsınız. Bu değerinizin karşılığını alabilseydiniz eğer ki e, bu kişiye daha çok sarılacaktınız. Ama e, dediğim gibi hiçbir şekilde duygularını belli edememiş olan bir insan. Evet, aslında sizi baş tacı olarak almış ama e, dediğim gibi duygularını da ifade edemeyen bir insan. Kendi içerisinde bazı fırtınalar kopan ama dışarıya tekrardan söylüyorum belli edemiyor hiçbir şey. Maddiyatla alakalı gelgitlerinizi görebiliyorum. Maddiyatla alakalı çöküntülerinizi görebiliyorum. Evet, sıkıntılı durumdasınız ama bu sıkıntılı durumlarınız gerçekten geçecek. Temiz, ferahlı bir zaman dilimine geçmiş bulunmaktasınız. Evet, çok fazla üzülüyorsunuz, çok fazla yıpranmışsınız ama artık o üzülme ve yıpranmalarınız sona erecek inşallah. E, temiz bir zaman dilimi de sizlerle olacak. Evet, dileğinizi tutun arkadaşlarım. Güzel güzel dilekler tutun lütfen. Umarım tüm dilek ve istekleriniz birer birer gerçekleşir. Umarım hayata karşı daima güler ve daima mutlu olursunuz. Bakalım dilekleriniz kabul olacak mı? Evet. Dilek ve istekleriniz de kabul olacak. Sevgili dostlarım, şurada bir e, yüz ifadesi çıktı.
Yana doğru dönmüş olan bir insan, yani yandan bir e, portre gibi diyeyim ben size. Yan dönüş e, bir yüz var burada. Evet, e, üzerinizde göz var maalesef ki ve bu göz ciddi anlamda sizi çöküntüye uğratmış, e, yıpratmış ve artık o gözden dolayı e, hayata karşı olan hassasiyetiniz de gitmiş. İnsanlara karşı olan hassasiyetiniz de gitmiş. Yani kırıcı tavırlardasınız bu ara. Maalesef ki sinirli bir yapıdasınız ve kendi kendinizi artık tanımaya, tanımamaya başlamışsınız. Bunlar hep sıkıntı ve stresten kaynaklı olduğunu görebiliyorum. Gitmiş olan bir sevdiğinizi beklemektesiniz. üç gün içerisinde arkadaşlar, üç gün içerisinde, e, cumartesi günü bugün, pazar, pazartesi, e, salı günü bir görüşme sağlayabilirsiniz. Karşılık gelip bir görüşme sağlayabilirsiniz. Ve bu görüşmeden sonra tamamıyla içiniz açılacak ve artık e, adını koyacaksınız. Yani ne ayrısınız ne sevgilisiniz, siz de bilemiyorsunuz artık ne olduğunuzu. Ama e, yakın zaman içerisinde üç gün dedim arkadaşlar, üç gün içerisinde de bir e, telefon haberiyle birlikte güzel bir konuşma ve görüşme sağlayacaksınız bu kişiyle e, birlikte. Evet. Koskocaman bir yedi çıkmış, gördünüz mü arkadaşlar? Y çıkmış, B çıkmış, e, koskocaman bir yedi var burada. E, haber beklediğiniz, istediğiniz, niyet ettiğiniz bir insan var. Ve bu kişiden artık haber dahi alamıyorsunuz. E, artık haber gelecek sizlere. İyi ya da kötü bir haber gelecek. Artık e, o geri dönmek size kalmış bir durum. Eğer geri dönerseniz biraz pişman olacaksınız ve E, o insandan vazgeçtiğinizi anlayacaksınız. Çünkü bir soğuma, buz izolasyondur söz konusu aranızdaki. Bir soğuma gerçekleşmiş ama siz o insanı maalesef ki e, hırs etmişsiniz. Yani hırs ettiğiniz için geri dönmesini istiyorsunuz. Beni kimse bırakamaz diyorsunuz kendi kendinize. E, bu yüzden de o gidişi unutamıyorsunuz maalesef ki. Evet, beklediğiniz haber gelecek. İnşallah da gelecek arkadaşlar. Temiz bir şekilde gelecek, ferahlı bir şekilde gelecek. Ama siz e, o kişiye karşı e, sabit bir fikirde mi olursunuz orasını bilmiyorum tabii ki. E, oturmuş bir insan var burada. Sıkıntılarını baş tacı etmiş olarak görebiliyorum. Artık sıkıntılı günler e, onun için kronik olmuş. Yani hiçbir sıkıntısı olmasa bile oturup kendi kendine bir sıkıntılı e, düşünceye varıyor. Ve geçmiş zamana ait yaşadığı bazı durumları düşünüyor. Bu bağlamda da kendisi üzülüyor ve ağlıyor. Gözyaşlarını görebiliyorum, sıkıntılarını görebiliyorum ama artık tamamıyla arınma dönemine gireceksiniz. Ve bu arınma dönemi sizlere hayırlı kapılar açacak, uğurlu kapılar açacak ve siz ciddi anlamda çok mutlu olacaksınız. Dilekleriniz ve istekleriniz Gördüğünüz gibi kabul olacak diyorum ve ben artık falımı burada noktalıyorum güzel dostlarım. Evet, güzel bir açılım yapmaya çalıştım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. En önemlisi de sizleri mutlu edebilmek. Ben sizleri mutlu edebilmek istiyorum sevgili dostlarım. Bu bağlamda da fallarınıza çok fazla yoğunlaşıyorum. Umarım ki beğenirsiniz. Umarım e, soru işaretleriniz gitmiştir. Evet, kolektife niyet aldığım fallardır. Kesinlikle bireysel değildir arkadaşlar. Bireysel açılımlarda yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım. Ee, bana ulaşım sağlamak için açıklama kısmındaki linke tıklarsanız oradan e, tabii ki de ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, katıl butonunu aktifleştirdim. E, katıl butonu cüzi bir miktardır sevgili dostlarım. Katılırsanız e, dediğim gibi bir ücret tabi olursunuz. O da cüzi bir miktardır. E, abone olmak ücretsizdir. Eğer ki kanalıma hala abone olmayan sevgili dostlarım var ise lütfen dostlarım kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük yapacağım açılımlardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız, devamlılığını istiyorsanız beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın güzel dostlarım.